Lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Beni, mideni aç mı bırakacaksın? Oo kebap! Yeter ya! Görsel tacize uğruyorum. Sahurdan beri bana yemek gözüyle bakıyor. Abi bir şey de şuna.
Kime?
Mideye.
Niğde mi? Ben hiç gitmedim ki Niğde'ye. Orada şöyle mi konuşuyorlar? Niğdün.
<laughs> Yapıyorsun bu işi ha.
Kardeşim yengen kurudu, seri su getir. Geliyor bir tanem birazdan.
Ben nereye düşmüşüm böyle? İmam efendi hadi. İmam bayıldı herhalde. İmam bayıldı mı? Oo, olsa da emsek. De bir şey diyeceğim. İstemsiz bir şekilde bir açlık hissi geliyor. Biri bir şey mi yapıyorlar?
Sabahtan beri yemek reklamlarına maruz kalıyorum.
Vazgeçmiyor bir de. Kanki ezan okunmuş gibi yapsana.
Biraz daha dayan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Okundu, okundu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Okundu. Ay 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 ay. Çok Esma çok.
Ana kuzuyu yolla.
Yavaş oğlum, Mariana Çukur'un burası.
Yandım ay aman ay aman ay aman. Sahura kadar tuvalete.